Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım herkes her şey yolundadır. Bugün size Yengeç Akrep Balığın 2026'ya yolculuğunu şöyle bir tarolojiden bakacağız birlikte. Bu yıl daha fazlasını yapmak istemekten ve koşullarına yenilmekten geldiniz ve çıktınız. Ve burada kesinlikle bu aşamada kalmayacaksınız. Ocak, Şubat, Mart daha fazla ilerleme ve finansal istikrarla gelecek. Bu dünyada sizin için ayrılmış bir iyilik var ve 2026 size çok iyi gelecek. Meleklerin sayılarını ve işaretlerini görmeye devam ediyorsunuz. Çünkü evren size sürekli daha fazlası olduğunu hatırlatıyor. Hayal kırıklığına çok alıştınız. Bu yüzden umudunuz tükeniyor olabilir ve 2026'nın daha iyi olacağına inanmak zor olabilir. Ancak arkanıza yaslanın ve evrenin 2026'da sizin için nasıl kutsandığınızı izlemekle birlikte geçirebilirsiniz. Çünkü kimse sizden daha fazla hak etmiyor arkadaşlar. Şimdi seçimlerinizi yaptıysanız bu videoya arkadaşlar güneş, yükselen, ay burcunuz, hatta kuzey ay düğümünüz için bile bakabilirsiniz. Bakalım. İlk Yengeç burcuyla başlayalım. Evet. Bakalım. O talismanla geldi. Büyücü kartıdır buradaki. Bir seçim yapacaksınız arkadaşlar. Bir seçim, bir yol ayrımına geleceksiniz. Bu yol ayrımıyla birlikte seçim yaptığınız yer belki daha önce düşünmediğiniz bir yer olsa bile şu an sizin için daha yeni şeyler getirecek. Nazikçe bahçenizi beslemeye devam edebileceksiniz. Ve bu konuda akıl danıştığınız biri varsa sizi bu anlamda doğru yönlendirme yapması için bir rehbere daha danışın mesajı geldi. Aslında bahçenizi suladığınız, nazikçe tohumların açmasını izlediğiniz, bütün yengeçler iyi tohumlar ekmiş bu sene. Bir birleşme de olabilir. Bir gecede hayatınız da değişebilir arkadaşlar. Adeta uçuşa geçeceğiniz bir 2026 süreci sizi bekliyor. Evet, teslimiyette ol diyor. Bilinmeze odaklanıyor olabilirsin ama bu ağır ve yavaş adımlarla olacak. Daha önce bu konuda hareket ettiğinde tıkanmış olabilirsin. Şimdi sana o yol açılıyor. Belki yalnızlıktan korkuyorsunuz arkadaşlar, yalnız kalmaktan. Ama evren size diyor ki yalnız değilsin ve yakında güzel haberler alacaksın. Güzel bir yön değiştirme olacak senin için. Bir yerden ayrılıp başka bir yere geçmek şu an için zor geliyor olabilir. Ama bu sene artık ailedir, arkadaşlardır, çevredir, bunları göz önünde bulundurmayarak sen ben demenin burada nimetine ulaşacaksın diyor. Ve bu konuda sana kapılar açık. Hatta denge de geliyor hayatınıza. Bu dengeyle birlikte sezgilerinizi daha iyi yönlendirebilirsiniz. Sezgilerinizle ilgili karar aldığınızda daha iyi bir yön belirleyebilirsiniz. Bakalım. Evet.
Evet, wow, güneş kartıyla geldi arkadaşlar. Varlığınızın temelindeki enerji kendini göstermeye başlayacak. Yaratıcı ilgi alanlarınızı keşfedeceksiniz. Kalbinizin en derinine süper spiritüel bir dünyaya döneceksiniz. Balık burcu olan bir şehre gidebilirsiniz. Balık burcuyla ilgili güzel hayatınızda bir balık burcu varsa eğer bununla ilgili güzel geri dönüşler alabilirsiniz. Pembe gözlükleriniz görüşünüzü engellemesin ama kalbinizin bir ateşkese ihtiyacı var diyor. Burada Mars ve Venüs retrosuyla geldi. Geçmişten tanıdığınız biri hayatınıza girebilir. Geçmişte bir araya gelmeseniz de sonradan belki sosyal medyada karşılaştınız. Böyle biri hayatınıza hızlı bir giriş yapabilir arkadaşlar. İradenizle cesaretiniz kesinlikle ittifak içinde olacak. Zenginlikler de size doğru yola çıkıyor ve hatalarınızdan ders aldığınız bir süreci geçiştiriyorsunuz, geçiyorsunuz. Geçmişin zincirlerinden kurtulacağınız bir süreç var önünüzde. Bilgeliğe ulaşma potansiyelinizi gerçekleştiriyorsunuz ve bir hayat dersi kapınızı çalıyor olabilir. Ama kaderinizin iplerini kesinlikle ele alacağınız, hatta uzun vadeye odaklanıp karar vereceğiniz bir birleşme de sizi bekliyor 2026'da. 2025 sizi çok korkutmuş olabilir ama 2026'da yapacağınız her şey uzun vadeli süreçlere dağılacak adımlar olacak ve ektiklerinizi biçiyorsunuz arkadaşlar. Durumlar çözümleniyor. Çözülmemiş durumlar sonrasını düşünerek hareket ettiğinizde çözüme kavuşacak ve size şans getiren şeylerin de farkına varmaya başlayacağınız güzel bir 2026 sizi bekliyor. İnşallah burada tahmin edilenden daha da iyisi sizi bulsun. Tatlı, duygusal, sezgisel ve çevresindeki sevdiklerini korumayı seven güzel yengeçler. Şimdi bakalım. Evet, korkularınızı ele aldığınız bir temizlenme süreci olabilir. Özellikle 2026'nın ilk yarısında ama çözüm yolu iletişimle olacak arkadaşlar. Özellikle ilişkinizde gitmek istediğiniz yerde coşkulu bir doruk noktası yaklaşıyor diyor. Mart ayıyla birlikte bu doruk noktasını hissetmeye başlayabilirsiniz. Hatta Şubat'ta bunun ön ayak seslerini alabilirsiniz. Bir durum var. Bu durum bir yere varmayacak. Bunu da göreceksiniz artık. Teslimiyete odaklanacaksınız. Orada kartlarla birlikte gelmişti. Bu anlamda düşlerinize inanabilirsiniz. Kişisel bir mesele de çözüme kavuşabilir diye tekrarlıyor burada. Hayallerinizin uygulanabilir bir plana ihtiyacı var. Bu anlamda yeterince iyisiniz aslında plan yapma konusunda. Sadece Uranüs'ün hareketi sizin biraz kararsız kalmanıza, ikilemlerde olmanıza sebep olmuş olabilir. Ama siz ve sevdikleriniz güvendesiniz ve iki tarafın da kazanacağı bir kazanç var. Olumsuzluğu bırakma zamanı bu anlamda, korkuları bırakma zamanı, spiritüellikle uygulanabilirliği dengeleyeceğiniz, sezgilerinizle, duygularınızla mantığınızı bir arada tutup taşıyabileceğiniz dengelenme süreci sizi bekliyor. Büyük bir değişim bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Sonuç almanız çok yakın ama bu dönem durduruluyor gibi hissediyorsanız biraz zaten nefes almaya ihtiyacınız var diyor.
Evet, çok güzeldi. Sorular, bilgi, Juno Psikolojik Astroloji Eğitim Grubu için Mistik Astro Tarot ve Instagram Mistik Astro Tarot ve mistikastrotaro@gmail.com'dan bana yazabilirsiniz. WhatsApp bilgi hattından da Bilge, asistanım Bilge size yardımcı olacaktır arkadaşlar. Yeni yıla kadar tüm danışmanlıklarda %20 indirim mevcuttur. Bilgi için WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Evrenin koruması ve şifası üzerinizde olsun. Beğenip hype'lamayı da unutmayın. Sevgiler. Şimdi akreplere geçeceğiz. Bakalım. O güçlenmeyle geldi arkadaşlar. Kendinizi çok korumaya almış olabilirsiniz ama bu koruma süreci sizi güçlendirmeye başlamış. Ay ışığında bir dilek dilediyseniz bu dileğinizle ilgili güzel bir gerçekleşme olacak. Belki baykuş görüyorsunuz etrafınızda. Bu iyi mesajdır aslında. Ve muhteşem bir akış olacak arkadaşlar. Özellikle bolluk bereket konusunda. Sadece biraz evde kalan eşyaları temizleyebilirsiniz veya fazla gelen şeyleri başkalarıyla paylaşmayı deneyebilirsiniz. Bir taşınma söz konusu, hareket söz konusu ve bir dönüşüm söz konusu, bununla birlikte hayata geliyorsunuz. Ve aynı zamanda şifalandığınız bir süreçte başlıyor arkadaşlar. Bir teklif alabilirsiniz. Bu teklifle birlikte gerçekten o hak ettiğiniz yere ulaşma durumu söz konusu olabilir. Bir gecede sizin de hayatınız değişebilir. Detaylara çok fazla odaklanıyor olabilirsiniz. Ve eğitim konusunda da kendinizi şu an böyle kurumuş çölde gibi hissettiyseniz bir eğitime de başlayabilirsiniz arkadaşlar. Bir konuda fazla bir bilginiz olmadığını düşünüyorsanız bu anlamda size evinizde gibi hissettirecek yeni sınıf arkadaşları, yeni insanlarla da tanışabilirsiniz. Çünkü kendinizi donmaya almışsınız. Bu donma bitiyor arkadaşlar. Bir birleşme geliyor. Daha önce birleşmeniz önünde engel olan bazı durumlar varsa bunları artık silip atıyorsunuz ve hayatınıza yeni, sizle birlikte belki evliliğe kadar gidecek, ikinizin de kral kraliçe gibi hissedeceği güzel bir sürece doğru giriyorsunuz arkadaşlar. Peki bakalım. Okey. 12. ev konuları geldi. Kötü karmayı kırdığınız bir 2026 bekliyor. Özgürlüğünüze sahip çıkıyorsunuz ve fikirlerinize saygıyla yaklaşılıyor arkadaşlar. Yolunuza duygusal bir yara çıktıysa daha önce bu yaranın bu 2026 ile birlikte çözülmesi söz konusu. Duygularınıza kulak verip kendinizi onlara bıraktığınızda kendinizi gerçekleştirip cesaretle adım atabileceksiniz. Derin bir değişim size etkisi altına alacak. Yeni bilgilere kendinizi açacaksınız ve tutkularınızı korkusuzca besleyeceksiniz. Aynı zamanda hayaller gerçekler arasında seçim yapma gücünün de size ait olduğu bir süreç ve ruhunuza karşı da talepleri azaltacağınız bir süreç. Yani tamamen yeniden doğma zamanı sizin için. Sosyal rollerinizin dengelendiği bir duruma doğru geçiyorsunuz.
İletişiminizi derinleştiriyor ve uyum sağlıyorsunuz. O içinizdeki feminen ve maskülen yanın kutsallığını kabul edip birleşmeden önceki geçiş dönemini kabul ediyorsunuz ve elinizdekilerle yetinmeyi bırakıyorsunuz arkadaşlar. Enerjinizi öngörülerinize saklıyorsunuz. Öngörüleriniz size, sezgileriniz size doğru yolu gösterecek ve kötü karmayı kırmayı başarabileceksiniz değerli arkadaşlar. Peki bakalım. Evet. Refah önünüzde kartıyla geldi. Zor bir döngüyü bitirmek üzere yola çıkıyorsunuz. Bu çok çalışmanızın karşılığını vereceği bir süreç. Geçen dönem, geçen sene karşılığını alamadığınızı düşünüyorsanız bu görünür olmaya başlayacak. Çünkü enerjiler hızlanıyor, taahhüdünüz sınanıyor. Başarının anahtarı bu noktada tamamen kendinize güvenmek olacak. Özgüveninizin daha yükseldiği bir 2026 sizi bekliyor ve ihtiyacınız olan cevaplar geliyor. Aynı zamanda konfor alanınızın biraz dışına çıkıyorsunuz arkadaşlar. Şifalanma zamanı, almaktan çok verme zamanı olduğunu da söylüyor. Geçmişinizin size engel olmasına bu anlamda izin vermeyin. Yeni bir romantik döngü sizin için başlıyor. Ve neyi bırakmanız gerekiyorsa bırakıyorsunuz. Harekete geçme zamanı olduğunu gösteriyor değerli arkadaşlar. Evet. Sorular ve bilgi ve Juno Psikolojik Astroloji Eğitim Grubu için Mistik Astro Tarot, Instagram Mistik Astro Tarot, aynı zamanda mistikastrotaro@gmail.com'dan bana yazabilirsiniz. WhatsApp bilgi numarası kanalın açıklamasında mevcuttur. Yeni yıla kadar tüm danışmanlıklarda %20 indirim vardır ve asistanım Bilge bu anlamda size bilgi için WhatsApp'tan ulaştığınızda yardımcı olacaktır. Evrenin koruması ve şifası her zaman üzerinizde olsun sevgili akrepler. Beğenip hype'lamayı unutmayın. Şimdi balık burçlarına geliyoruz. Şöyle yapalım. Siz de arkadaşlar kendinizi yalnız bırakılmış hissetmiş olabilirsiniz ve iyi dileklerle güzel tohumlar ekmişsiniz. Belki bazılarınız çok büyük sağlık sorunlarını atlatmak durumunda kaldı. Bu anlamda yalnız olmadığınızı zaten bu süreç size göstermiş aslında. Bilgeleştiğiniz bir süreç var ve bazı şeylerin artık tadını çıkarıyorsunuz. Kendi dağınızda otursanız bile, ben yalnızım deseniz bile size hiç ummadığınız ziyaretçiler ziyaret edebilir arkadaşlar. Ve hayatınızda karma ile ilgili bir durum yaşandıysa bununla ilgili daha çok dinlemeyi öğrenin diyor aslında. 2026'da iç sezgilerinize güvendiğinizde kaderiniz değişecek olumlu yönde. Çünkü kendinizi o kuleye kapatmışsınız, yokmuş gibi davranıyorsunuz ve yalnızlıkla, teklikle, birlikle, bekarlıkla sınanmış olabilirsiniz. Ama bu size arkadaşlar şunu gösteriyor. İlerleyen süreçte Kendi o rehberliğinizi takip ettiğinizde veya güvenilir bir rehberden danışmanlık aldığınızda tüm üzüntülerinizi aslında içinize dökerek, yüzleşerek atlatabilirsiniz. 2026'da yardım istemekten çekinme diyor. Sadece dualarla veya dileklerle olmaz. Biriyle bir yüzleşip cevapları bulmanız gerekiyor diyor. Peki bakalım. Aa, güzel. Şimdi karşıt görüşleri almayı kabul etmeniz gerekiyor bu etapta arkadaşlar. Ruhunuzun vücut bulmasına, bireyselliğinize sahip çıkmayı öğreniyorsunuz. Yanılgılara karşı koyuyorsunuz. Bir ara veriyor ve dinginliğe zaman tanıyorsunuz. Ve bütün potansiyelinizi ortaya koymaktan korkmamanız gerekiyor. Günlük rutinlerinizi yeniden düzenleyebilirsiniz 2026'da. Çünkü çarklar zaten durmadan dönüyor arkadaşlar. Kendinizi değiştirmeyi ve yeniden doğmayı kabul etmeniz, sözlerinizin en büyük haberciniz olduğunu, yani olumlama yapmaya da dikkat etmeniz gerekiyor. İyileşmenin anahtarı tamamen sizde saklı. Bunun farkına varmış olabilirsiniz. Ve talihin getirdiklerini artık alma ve kabul etme zamanı 2026 sizin için. Duygularınızdan ihtiyaçlarınız açığa çıkıyor. Ailenizin köklerini belki ziyaret edebilirsiniz. Ve zihninizin potansiyelini sonuna kadar kullanabilirsiniz. Kendinizle ve başkalarıyla da uyumlu bağlar kuracağınız bir 2026 sizi bekliyor. Çok fazla gönül kırgınlığınız olmuş. Bu kırgınlıklarınızı artık motivasyona çeviriyorsunuz ve arzularınızı, içgüdülerinizi benimsiyorsunuz 2026'da. Bakalım. Evet, düzenlemeler yapmak gerekiyor arkadaşlar. Dünyaya gerçek sizi gösterebilirsiniz ve meditasyon yapıp ve derin düşünerek imkansıza inanabilirsiniz. Cesur olun ve ilk adımı atın diyor bazı konularda. Gururunuzun yoluna çıkmasına izin vermeyin diyor. Bu az önce de geldi uyarı kartı olarak. Bir duruma sevgi katarsanız size yeni bir başlangıç görülüyor ve bu sefer şans sizden yana ve değiştirilmeyecek hiçbir şey yoktur diyor. Bu anlamda duygularınız kabarabilir. Birinden ciddi anlamda çok fazla hoşlanabilirsiniz. İlahi varlığa teslim olduğunuzda, büyük resmi görebildiğinizde sevgili balıklar, ki siz bunu en iyi yapanlardan birisiniz. Hedeflerinize de 2026'da ulaşmaya çok çok yakınsınız ve bu tamamen sizin elinizde bu sefer. Sorular, bilgi ve Juno Psikolojik Astroloji Eğitim Grubu için Mistik Astro Tarot, Instagram ve Mistik Astro Tarot Gmail ve WhatsApp bilgi hattından kanalın açıklamasında mevcuttur. WhatsApp bilgi hattından Bilge size yardımcı olacaktır. Yeni yıla kadar tüm danışmanlıklarda %20 indirim mevcuttur.
Bilgi için WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Evrenin koruması ve şifası üzerinizde olsun. Beğenip hype'lamayı, bir yorum bırakmayı unutmayın sevgili dostlar. Emin olun değerli arkadaşlar, sizin burada hype'lamanız benim emeklerimin karşılığını vermesi anlamına geliyor. Bu yüzden bu desteği benden esirgemeyin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.